Evet arkadaşlar, Büyükşehir'in projesi 2 metre, bilemediniz 3 metrekare içinde kepçe kamyona dolduruyor. Kamyon ileri yapıyor, geri geliyor, aynı yere döküyor. Vatandaşın vermiş olduğu vergiler nasıl harcanıyor görün. Hizmet aşkıyla yanıyor memleket. Evet arkadaşlar, 3 metrekare içinde kepçe ve kamyon çalışıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Çalışıyor.
Vermiş olduğunuz vergiler çok güzel bir şekilde hizmet görüyor.
Oğlum, pazar çalışıyor, parti çalışıyor, daha ne istiyorsun?
Evet, tam 3 metrekare alan, yani kepçe biraz dönse dökecek ama olmuyor. Kamyon ileri gidiyor, geri geliyor. Kepçe saat ücreti alıyor, kamyon sefer ücreti alıyor. Bu iş bitiyor galiba böyle.
Birazdan göreceğiz.
Ya şu anda net çekeyim de işte yok efendim insan yalan söylüyor demeyin. Kamyon dolduğunda yapacak olduğu hareketi göreceğiz. Evet, şu anda kamyon sefere çıktı, döküm alanına doğru gidiyor. Garanti bir 50-100 kilometre falan gider galiba arkadaş. Buradan çıktığına göre. Evet, şu anda kamyon döküm alanına geldi. Adamlar ışık hızıyla çalışıyor, ışık. Uzun bir yolculuktan sonra. Evet arkadaşlar. Vatandaşların vergisi nasıl harcandığını görün.
Evet, kamyon şu anda döküm yapıyor. Döküm alanına geldi. Tam ortalama alan bilemediniz 3 veya 4 metrekare alan içinde olan bir şey bu. Kamyonu oradan doluyor, buraya döküm alanı. Evet. Evet arkadaşlar. Yani ben bu işten anlamıyorum ama bu işten anlayanlardan açıklama bekliyorum videonun altına. Ben bu işten anlamıyorum ama bilen kişilerden açıklama bekliyorum. Evet. Döküm kazasız belasız gerçekleşti. Uzun seyirden sonra takdirde sizin arkadaşlar. Evet, kamyon dökümü yaptı. Şu anda moloz alanına doğru sefere çıkıyor gene. Kamyon dökümü yaptı. Şu anda kamyon döküm yaptığı yerden moloz almaya gidiyor şu anda kamyon. Evet, yola çıktı kamyon. Abi adamlar ışık hızıyla çalışıyor. Kamyon hangi ara dere kalktı, geri geldi, ben bile göremedim vallahi. Evet arkadaşlar, kamyonet moloz alım alanına geldi tekrar. Arkadaşlar videonun altına yorum yazmayı unutmayın.